Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çantamdaki her şeyi açacağım. Hani hediyeler, oxbox'lar, yumurta, her şeyi açacağım. Paramla da ox box alacağım birazdan. Şimdi önce ne açılımı yapalım? Bence ox box. Tamam, gift açalım. Nerede açalım? Belki farklı yerde açınca Legendary çıkar. Ne çıktı? Pizza tekeri. Ben açayım. Küçükten büyüğe doğru açalım. Şöyle bak. En küçükten Legendary çıkacağını sanmıyorum ama olsun. Açtım. Ama büyüğünden ümitliyim. Balon çıktı. Bugün neydi onun adı? Bakalım, hani böyle değişiyor ya Legendary arabalar falan değişiyor. Onlara bakalım. Bugün tren mi varmış? Bir bakayım, tren mi muz arabası mı? Direkt ışınlanacağım giftlere. Hep böyle giftleri aynı yerde açmak istemiyorum. Sen de gel giftlere ışınlan benimle. Tren varmış Legendary bugün. Ben bir tane daha açacağım. Ay, yanlışlıkla şey aldım. Heh. Ne çıktı? Hadi güzel bir şey çıksın. Ne çıktı? Sana fare oyuncağı çıkmış. Tasma. Bana ne çıktı? Hadi.
Bumerang çıktı bu sefer. Hemen diğerini açacağım. <laughs> Güzel bir şey çıkarmak istiyorum bu videoda. Direkt açacağım. Zaten altta ne çıktığı yazıyor. Ne çıktı? Açıldı mı? Açıldı. Sen ox box mı açtın? Galiba evet. Şimdi orta boy olanına geçiyorum. <laughs> Aynı anda açıyoruz. Ne çıktı? Aa, rare çıktı. Bence güzel. Bence iyi bu. Olsun. Bende 3 tane olmuş oldu. 2 tane vardı. Şimdi hemen diğerine geçiyorum. Serice açacağım. <laughs> Olsun, çıkar. Bir tane de büyük giftim var. En büyüğünden. Ben genellikle gift almıyorum. Yani para harcamıyorum gifte. Yani günlük giriş ödüllerini de alıyorum. Açılıyor. Top çıktı. Hadi bu sefer güzel bir şey çıksın ya. <laughs> Bu sefer bence güzel bir şey çıkacak. Bence bunu yani biz değişik bir yerde açalım. Nerede açalım? Bence Pet Shop'ta açalım hemen yakınımızdayken. Sende de büyük gift'ten var mı? Bakalım. Bu sefer bence güzel bir şey çıkmalı. Bir sürü gift açtım zaten.
Şu Robodog'un yanında açalım. Bakalım ne çıkacak. Bu sefer bence bir Legendary çıkabilir. Zaten trenim yoktu. Trade'lemiştim. Bence yani tren çıkarsa iyi olur. Hadi. Hadi. Legendary çıktı. Legendary çıktı. İnanmıyorum. Yaşasın. Hemen. Aa, cidden çıktı. İnanmıyorum. Hemen çağıracağım treni. Bir dakika. Oha. Bu kadar şanslı olduğumu bilmiyordum cidden. Mavi mi? Aa, neden mavi anlamadım ama yaşasın. Bir trenim yoktu, onu da çıkarttım. <laughs> Bu iyi oldu yalnız. Bence Oxbox'lardan da bir Legendary'miz var. Çıkması lazım. Umarım çıkar. Biz Oxbox açalım şimdi. Sonra da yumurtalı, benim iki tane falan yumurtam var. Onları açarız. Oxbox'tan Legendary aslında çok kolay çıkıyor. Ben Oxbox'ları burada yani açmayacağım. Başka yerlerde açacağım. Umarım yanlışlıkla açmam. Alıyorum şu an bir sürü. Hayır, açtım. Neyse olsun. Ne çıktı bari? Güzel bir şey çıksa ya. <laughs> Hayır, yine açtım. Of. İki tane birden açtım. Bari iyi bir şey çıksın. Lunar Ox çıktı. Diğerinden de Ox çıktı. Neyse olsun. Zaten Mega Neon yapmak istiyorum ama biraz uğraştırıcı.
İki tane yanlışlıkla açtım. Bütün paramı harcayacağım. Bir dakika. Tıklamayacağım yoksa yanlışlıkla. Ay! Heh, tamam. Korktum. Hayır yeter ya. Of. Yine açtım. Neredeyse hepsini burada açmakla geçti. Normal ox çıktı. 20 doları da alayım da. Şunu dikkatlice kapatacağım. Almaya devam şimdi. Daha alamıyorum galiba. Evet, 3 lira param kaldı. Yine param bitti. Şimdi nerede açalım? Pet Shop'ta açınca güzel Legendary çıkmıştı. O yüzden ben yine orada açacağım. Hemen oraya gitmek istiyorum. Dememiş miydim ama bu videoda Legendary çıkarmam lazım demiştim. Çıkaracağım demiştim. İyi ki de çıktı ama. Şimdi hemen Pet Shop'a doğru gidiyorum. İnşallah bu sefer de Legendary çıkar. Gerçekten Legendary çıkması çok iyi oldu.
Efe.